Zeminin ne? Konunun irdelendiği zemini oluşturan düşünceler ne ise ortaya konulan görüş, o düşünce yapısının oluşturduğu zeminde yeşerecektir. Senin inancını oluşturan düşüncelerin toplamı A, muhatabının B ise benzer amaçlı fikirler bile olsalar, farklı zeminlere basarak yükseldikleri için farklı sonuçları olacaktır. Muhatabının belirttiği fikrin zemininde neler olduğunu tespit etmeli. Eğer senin fikrinin zeminiyle çoğunlukla uyumsuzsa gerçek manada anlaşmanız mümkün değildir. Zemininde toplama işlemini çarpma işlemi gibi kabul eden birisiyle yapacağın tüm hesaplamalar hep hatalı yani anlaşamayacağın sonuçlara varacaktır. Önce olayı ele aldığın zemini düşünmeli, gerekirse ifade etmeli veya mümkünse muhatabının olayı ele aldığı zemin üzerinden fikrini belirtmelisin. Muhatabın çeşitli sebeplerden zeminini olduğundan farklı gösterebilir. Onun gerçek zeminini tespit edemezsen çözüm konusunda boşa vakit kaybedersin. Fikri yeşerteceğin tohum gibi, zemini ise toprak gibi düşün. Eğer muhatabının zemini kumdan bir toprak, senin zeminin de balçıktan bir topraksa, fikirler bu iki farklı zeminde farklı tepkiler verecektir. Anlamak ve anlaşmak için fikirleri ortak zeminde irdele. Zeminin ne?